Pera Mutfak'tan herkese merhaba. Burgu burgu, çıtır çıtır, ağızda dağılan bir baklava tarifi için videoya buyurun. Tarifi için bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağı bir kabın içerisine alıyoruz. Üzerine iki yumurtayı da ilave ediyoruz. Çıtırlık katması için bir yemek kaşığı sirkeyi döküyoruz. Üzerine aldığı kadar un ilave ediyoruz. Ne kadar alması gerektiğini de şu şekilde anlıyoruz. Unu yavaş yavaş ilave ediyoruz ve böyle ele yapışmayan çok yumuşak bir hamur elde etmek istiyoruz. Bir paket kabartma tozunu da unun üzerine ilave ediyoruz. Biz direkt harca katmayı tercih etmiyoruz, acılaştırıyor diye. O yüzden siz de unun üzerine kabartma tozunu ilave edersiniz. Bu arada kabartma tozunu yarım paket kullanıyoruz. Ve artık hamur toparlandı. Üzerine nemli bir bez bırakıp dinlenmeye alıyoruz. Tezgahımızı artistik bir şekilde unlayıp hamuru tekrardan bir şekillendirip toparlıyoruz. Videodan da anlaşılıyordur, yumuşak bir hamur elde ettik. Tam ortasından keserek iki tane ayrı beze elde ediyoruz. Biz aslında pazı deriz. Siz ne dersiniz? Yoruma yazsanıza. Bütün hamuru küçülttüğümüzde elimizde yaklaşık kırk beş tane ceviz büyüklüğünde minik hamurlar elde etmemiz gerekiyor. Eşit parçalar elde edebilmek için rulo haline getirdiğimiz hamurun önce tam orta noktasından, sonra o kalan yarının orta noktasından keserek böyle minik daha eşit parçalar elde edebilirsiniz. Göz kararıyla eşit olduğuna inandıktan sonra kesim işlemine başlıyoruz. Minik hamurlarımızı da elimizde yuvarlayıp açmaya hazır bir hale getiriyoruz. Hamurları açmak için bir paket nişastanın üzerine bir çay bardağı un ilave edip onu karıştırıyoruz. Açma işleminde bunu kullanıyoruz. Hamur bir kahvaltı tabağı büyüklüğüne geldiğinde kenara alıp üzerine nişastalı harcımızdan sürüp ikinci hamuru açma işlemine başlıyoruz. Açtığımız ikinci hamuru ve açacağımız üçüncü hamuru da ilk hamurun üzerine aralarına nişasta sürerek yerleştiriyoruz. Oluşturduğumuz her üç katlı hamuru bir masanın üzerine alıyoruz.
Hamurlar bittiğinde üç katlı hamurlardan bir tanesini alıp tekrar nişastayla açıp büyütme işlemine başlıyoruz. Büyüttüğümüz hamurun üzerine cevizimizi serpip oklava yardımıyla rulo haline getiriyoruz ve köşelerinden iki elimizle ittirerek bir burgu haline aldırıyoruz. Parmaklarımızı arasına geçirip tepsiye biraz böyle yaygınlaştırarak diziyoruz. Hazırladığımız burgu baklavaları bıçak yardımıyla küçük eşit parçalar halinde kesiyoruz. Bir tavaya iki yüz elli miligram tereyağını da alıp eritmeye başlıyoruz. Erittiğimiz tereyağını eşit bir şekilde döküp yüz seksen derecelik bir fırında baklavaları pişiriyoruz. Baklavaları fırına gönderdikten sonra dört su bardağı şekerin üzerine dört su bardağı suyu ilave edip bir limon parçası atarak şerbeti hazırlıyoruz. Kaynayan şerbetin olup olmadığını şu şekilde anlayabiliriz. Kaşıktaki son damla eğer tencereye düşmüyorsa şerbet olmuş demektir. Son damla düşmediği için şerbetin altını artık kapatabiliriz. Fırından çıkardığımız ve soğuttuğumuz baklavaların üzerine sıcağa yakın ılık şerbeti gezdiriyoruz. Baklavalarımız hazır. Hepinize afiyet olsun. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Başlattım bu arada.
Hemen başladım sen.
Devam edemeyeceğiz. Kanalı kapatıyoruz.
Yayını burada kapat.